Sayın arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda kamp ocağı yani seyyar ocak üzerine incelemelerde bulunacağız. Basit tiyolar vermeye çalışacağım ve fiyatlarını değerlendireceğiz. Arabada, karavanda, piknikte ya da evde hemen hemen her yerde kullanım kolaylığı sağladığını söyleyebilirim arkadaşlar. Nurgaz ocak ve Nurgaz kartuşlar üzerine inceleme yapacağız ama değişik markalar adı altında da satıldığını söyleyebilirim bunun. Bunun fiyatı şu anda 110 TL. İnternette de görebilirsiniz. 110 TL ile 190 TL arasında satılmaktadır. Bu tekli gazın fiyatı ise tekli 20 TL. Genelde 3 aldığımızda ise üçlü yedek kartuşu 60 TL'ye alabiliyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kutusundan sadece çanta ve ocak çıkmakta, kartuş çıkmamaktadır. Bunu belirteyim. 220 gramlık bu propan kartuş ortalama 1-2 saat, benim kendi kullanımlara göre söyleyeyim, dayanmaktadır ama üretici firmanın iddiasına göre 2-3 saate kadar da dayandığı söylenebilir. Muhtemelen çok kısık ateşte dayanması için böyle bir rakam verilmiştir. Şimdi üzerine baktığımızda şu şekilde bir bölüm görmekteyiz. Bu ters çevrildiğinde çantasına rahat bir şekilde sığmaktadır. Artı bir de kartuşu içerisine koyduğumuz zaman çantasında taşıyabilmekteyiz. Üzerinde çakmağı mevcuttur. Manyetalı çakmak, ateşlemesi yani otomatik ateşlemesi mevcuttur. Tabii ki emniyet kilidi mevcuttur. Kullanmadığımız zamanlarda unlock bölümüne, kullandığımız zamanlarda ise lock bölümüne kullanım kolaylığıyla sağlar. Yan taraftaki bölüme kartuşu yerleştiriyoruz arkadaşlar. 220 gramlık kartuşumuz. Kartuşumuzun üzerinde bir çentik var. Çentik olan bölüm buradaki emniyet mandalını kaldırıp yerleştirdikten sonra çentik olan bölümü mutlaka şey yapalım. En azından işaretleyelim, yoksa ürün çalışmaz. Lock bölüme yani emniyet kilidini kapatıp şu ayar düğmesini en alta getirip manyetayı çaktığımız zaman maksimum düzeyde yanıyor. Daha sonra biz minimum düzey olarak bunu indirebiliriz. En kısa, bakın en kısıkta ve en yüksek ateşte şu anda yanmakta. Tabii ki en yüksekte yaktığımız zaman muhtemelen 1 saat süreyi zor dolduracağını söyleyebilirim ama minimum düzeyde 2 saate kadar dayanmaktadır. Belki de 3 saate kadar dayanabilir, bunu belirteyim. Böyle bir ürün eğer ihtiyacınız varsa, kullanmak isterseniz piknikte ya da herhangi bir kampta ben tavsiye ederim arkadaşlar. Kullanım süresi dediğim gibi müşteri memnuniyetini özellikle ben dikkat ettim. Birçok siteyi kontrol ettim. %100'e yakın bir müşteri memnuniyeti var üründe. Ürünün sağlam olduğunu söylememe zaten gerek yok. Bu kadar müşteri memnuniyeti varsa ve kesinlikle fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ürünümüzü kullandıktan sonra lock bölümünden unlock bölümüne yani emniyet kilidini kaldıralım ve çantamızın içerisine Yerleştirip pikniğimize ya da kampımıza gidebiliriz arkadaşlar. Kilitli çantası var. Evet. Şu şekilde yerleştirdiğimizde arabanın bagajına atabiliriz. İstediğimiz yere kampa ya da pikniğe gittiğimizde kullanabiliriz. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Eğer aklınıza takılan problemler olursa, sorular olursa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.